Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız Ekonomi Dünyası'ndan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, en iyi isimleri, uzman isimleri sizlerle buluşturmaya, tanıştırmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu kez ekipçe neredeyiz? Aksaray merkezden sizlere seslenmekteyiz. Bizler bugün Akden Diş Polikliniğine konuk olduk. Yanımda diş hekimimiz olan değerli bir isim bulunuyor. Kaan Akduman Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle Kaan hocamıza bir merhaba diyerek sohbetimize başlayalım. Sonra diş üzerine ne gibi çalışmalar, ne gibi hizmetler veriliyor onları öğrenmiş olalım.
Tabii merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz öncelikle?
Teşekkürler efendim. Sizi, ekibinizi gördük.
Ben de
Çok daha iyi olduk.
memnun olduk.
Öncelikle Kaan Bey'i tanıyalım lütfen. Buyurun.
İsmim Mustafa Kaan Akduman, diş hekimiyim tabii ki. Normal diş hekimiyim, genel diş hekimi. 2015 İnönü Üniversitesi girişliyim. 2020 yılında mezun oldum. Bir 5 yıllık çalışma hayatım var. 6. yıla doğru gidiyoruz. 3-4 aydır burası aktif çalışıyor. Hastalarımızı alıyoruz, bakıyoruz, çalışıyoruz o şekilde.
Güzel. Yeni kliniğiniz hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Peki merkezde klinikte ne gibi hizmetler veriliyor? Biraz hizmetten bahsedelim.
Ne gibi hizmetler? Hastaların ağız ve dişle alakalı dolgu, kanal tedavisi, diş çekimi, gömük diş çekimi, implant, estetik diş gülüş tasarımı, her şey aklına ne geliyorsa tel tedavisi, cerrahi çekimler, her türlü işlem yapılıyor.
Her türlü işlem yapılıyor.
Tabii ki.
Hocam öncelikle merak ettiğimiz bir konu var.
Tabii ki.
İyi bir ağız hijyeni nasıl olmalıdır?
Nasıl olmalı?
Nelere dikkat etmek gerekir?
Nelere dikkat etmeli? Tabii ki öncelikle hastaların düzenli kontrolleri bize gelmesi gerekiyor. 6 ayda bir kontrole gelecek ama bizden önce asıl iş hastada bitiyor. Hasta düzenli bakımlarını yapacak, temizliğini yapacak, diş fırçalamasını yapacak. Günde en az 2 defa, en az 2 dakika olacak şekilde etkili bir fırçalama. Sonrasında hasta diş ipi, arayüz fırçaları var. Bunlarla tabii ki destekleyecek. Yani bizden önce hastanın kendisi de bitiyor. İş kendisi iyi bakacak, bakımını iyi yapacak. Zaten bize de 6 ayda bir kontrole gelecekler. Biz de çürüğü varsa filmine bakıyoruz, müdahale ediyoruz ki iyi bakan hastada da kolay kolay böyle büyük problemler görmüyoruz. Önce hastanın kendine bitiyor, 6 ayda bir de bize gelecekler, kontroller yapılacak, müdahale gereken neyse o yapılacak.
Güzel. Hocam implant tedavilerinden başlayalım.
Başlayalım.
Kimlere uygulanabilir?
Şimdi implant tedavisi birçok hasta uygulanabilir ama tabii ki bu sistemik hastalıkları var, şeker hastalığı var, kemik durumu iyi olan hasta var, kötü olan hasta var. Bunun değerlendirmeleri yapılıyor. Şeker ortalamasına bakıyoruz 3 aylık. Şekeri iyiyse, kemik durumu iyiyse tabii ki yapılabilir. Tabii bunlar iyi değilse, kemik el vermiyorsa veya hastalığı, sistemik hastalığı varsa hastanın O zaman diğer yöntemlere başvuruyoruz. İşte hareketli protezler olabiliyor, sabit protezler olabiliyor. İmplantın haricinde de çıktığımız hastalar oluyor.
Peki bunda bir yaş grubu var mıdır?
Yaş grubu sınırlamak doğru olmaz. Hasta geliyor 20 yaşında, kemik hiç yok. Hastalıklar olabiliyor. Hasta geliyor 50-60 yaşında, hiçbir hastalığı yok. Taş gibi kemiği var, çok iyi durumda. Yaş grubu vermek biraz zor olur. Yani doğru olmaz, öyle söyleyeyim.
Peki diş sıkma, diş gıcırdatmaları çok yaşadığımız problemler baktığımızda küçük gibi görünüyor ama kişiye, danışana çok zarar veren bir problem baktığımızda etkileyebiliyor.
Var. Var. Evet. İlerleyen dönemlerde artarak devam edebiliyor.
Peki bunun önüne geçmek için neler yapılabilir?
Şimdi stresle beraber hastada diş sıkma artabiliyor. Arttığında da geceleyin uykusunda daha fazla sıkabiliyor. Şimdi hasta gündüzleyin uyanıkken kendini engelleyebiliyor. Diş sıktığını gün içinde fark edip engelleyebiliyor ama geceleyin uykuda işte bünyede açık olmadığı için uykuda diş sıkabiliyor. Farkında olmadan sıkıyor. Zaten sabah uyandı ağrıyla uyandım, kaslarım ağrıyor, diş etlerim ağrıyor diye şikayetler duyuyoruz. Hatta hastayı ben soruyorum, diyorum ki dişlerini sıkıyor musun? Diş sıkma var mı? Bazen dişlerde aşınmalar görüyoruz biz. Diyorum ki dişlerini sıkıyor musun hastaya? Sıkmıyorum hocam diyor. Sonra oradan eşi atlıyor. Hayır sen sıkıyorsun diyor. Yani hasta kendisi de farkında diye sıktığını. Biz ağız muayenesinde fark edebiliyoruz diş sıktığını. Hasta bazen kendi bize söylüyor ben çok diş sıkıyorum, ağrıyla uyanıyorum diye. Gece plağı yapıyoruz, botoks tedavisi uyguluyoruz. Bu tarz çözümleri var. Bu şekilde hastayı tedavi ediyoruz.
Güzel. Hocam bir de merak ettiğimiz diğer bir konuda gülüş estetiği.
Tabii. Evet.
Kimlere uygulanabilir, kimler tercih edebilir ya da bu bölgede çok tercih edilen, istenilen bir tedavi yöntemidir.
Ediliyor. Bir de burası yazın biraz daha gurbetçi hastalarımız da geliyor. Onlar da özellikle daha çok dikkat ediyorlar mı diyeyim artık. Onlar da çok fazla bu gülüş tasarımıdır o tarz dikkat ediyorlar, yaptırmak istiyorlar. Şu hasta yapılır, şu hasta yapılamaz diye bir kaydı yok ama belli bir yaştan sonra kemik ve diş dizilimi oturduğu zaman dişler tam olarak hani ağza yerleşiyor ve oturuyor. Ondan sonra hastaya istenilen tedavi birlikte hastayla tasarlayarak rengini, şeklini seçerek zaten tarayıcılar da çıktı şu an günümüzde. Hani teknoloji ilerledi, en son hali ne olacak, nasıl gözükecek?
Hı hı.
Hani bunları hep hastaya görüntülü bir şekilde anlatıp o şekilde yapılabiliyor. Teknoloji gerçekten çok ilerledi o konuda da.
Gelişti.
Evet.
Peki diş çürükleri, diş eti çekilmesi tabii hastanın ağız bakımıyla da alakalı bir durum ama hastanın bir geçmiş öyküsüne baktığımızda aileden kaynaklı bir durumdan dolayı da bu problemler yaşanabiliyor mu?
Evet. Evet. Olabiliyor. Tabii ki. Yani genetik olabiliyor, etkili ama daha çok böyle hastanın hijyeni çok önemli. Bir diş eti çekilmesi olabiliyor. Bir diş eti uzmanına mutlaka yönlendiriyoruz, gösteriyoruz. Diş eti çekilmeleri olabiliyor. Şeker hastalarında görebildiğimiz bir durum. Yani sistemik hastalıklar da bunda etkili olabiliyor. Şeker hastalarında çok sık görüyoruz diş eti çekilmesi, kemik çekilmesi. İşte biz bunun önüne geçebilmek için her zaman hastaya diyoruz 6 ayda bir kontrole gelin, görelim, temizlikleri yapılsın.
Hı hı.
Şeker değerlerine yine baktırıyoruz. Onu da yine doktora yönlendiriyoruz.
Hepsi bir faktör. Genetik, işte şeker hastalığı, hijyeni, bakımı hepsi aynı kapıya çıkıyor hemen hemen.
Evet, burada tabii ki de uzman isimlerle görüşebilmek çok önemli.
Tabii ki.
Peki en çok klinik hangi tedavi durumlarını isteyenlerden dolayı çalınmış oluyor? Genelde implanttan bahsediyoruz ama onun dışında neler var?
Genelde hastalarımız bizim son aşamada artık, yani genelde gelenler korkarak geldiği için son raddede geliyorlar.
Hı hı.
Artık diş ağrıyor. Belki dolguyla kurtarılacak çok basit bir diş. Bekliyor, bekliyor, son artık ağrıdan sonra geldiği için ya kanal tedavisi yapıyoruz en çok yapılan işlemlerden. Kanal tedavisi de bazen kurtarılamayacak boyuta geliyor. Bu sefer diş çekimi olabiliyor. Hastaların isteği o yönde olabiliyor. Genelde kanal tedavisi, diş çekimi kliniğimizde aktif hastaların en çok şikayet başvurduğu tedavi yöntemlerinden.
Ama burada dikkat ettiğiniz bir diğer nokta da dişi kurtarabilmek değil mi?
Evet, tabii ki. İlk önceliğimiz o zaten. Hasta mesela diş çok çürük. Yani belki kanalla bile kurtaramayacağız. Biz bunu hastanın bilgisini veriyoruz. Yani bir kanal tedavisi yapalım, bir ilk başta kurtarmaya çalışalım, deneyelim. Eğer kurtulmuyorsa o zaman çekim düşünebiliriz diyoruz. En son çaremiz diş çekimi. Onun haricinde her türlü tedavi tabii ki deniyoruz.
Peki diş hekiminden neden korkuyoruz efendim?
Ya bana geliyor hastalar, özellikle kadın hastalar, doğum yapan hastalar geliyor. Ya hocam ben doğuma gireyim, doğum yapayım, ondan korkmuyorum ama diş hekiminden korkuyorum. Yani o koltuktan korkuyorum diyorlar. Diyorum niye? Yani iğneden mi korkuyorsunuz? İğneden de korkmuyor. Anestezi yapıyorum. Sonrasında işleme başlıyoruz. Ağrı var mı diyorum. Yok diyorum. Peki neyden bu kadar korkuyorsunuz? Benim tahminim hani küçükken artık gel seni doktor abiye götüreyim, iğne yapayım, dişçi. Öyle bir korkutmalardan dolayı olduğunu düşünüyorum.
Korkutmalardan dolayı olabilir.
Hasta doğruyum ama ben dişi yaptırmayayım. O kadar korkuyorlar. Zaten hastalar da o yüzden son raddede geliyor bize. Hani diş artık belki kurtarılmayacak boyuta geliyor. Son raddede geliyorlar. Bu da o korkudan alakalı.
Kaynaklanıyor. Peki hazır doğum için bir örnek verdiniz, bir kadın hastanızdan bahsettiniz.
Evet. Evet.
Merak ettiğim bir diğer konu da gebelikte diş çekimleri ya da işte diş eti çekilmeleri, işlemler nasıl yapılıyor?
Evet. İşlemler nasıl yapılır? Nasıl yapılır? Şimdi gebelikte şöyle bir durum var. Genelde 3 ile 6 ay arasında gebe hastamızın doktorundan onay alıyoruz. Doktor onay verirse işte şu şu işlemler yapılabilir diye bize onay veriyor. O şekilde onay alıp 3 ile 6 ay arasında yapabiliyoruz. Bu ikinci trimester diye geçiyor. İlk 3 ay düşük riski, son 3 ay erken doğum riski gibi etkenler olduğu için genelde o dönemlerde tedaviyi çok önermiyoruz. Ama doktor onay verirse doğum doktoru işlem yapılabiliyor.
Hı hı.
Ama hastalarda genelde önerimiz hani gebelik düşünüyorlarsa genelde gebelik öncesi veya gebelik sonrasında bırakacak şekilde tedavilerini yapıp bitirmelerini öneriyoruz.
Evet, peki çocuk hastalar var mı? Diş için gelenler var mı?
Var.
Cevap evetse genelde hangi tedaviler uygulanmış oluyor?
Var. Çocuk hastalar genelde çürükle geldiği için fırçalama eğitimi bazı ailelerde geç başlayabiliyor çocuklarda. Çürük olabiliyor, ağrı olabiliyor ya da dişler sallanıyor, düşmüyor.
Ya da hiç alttan diş geldiği halde dişleri düşüremiyorlar. O yüzden biz bazen çekim tedavisi oluyor, dolgu oluyor, kanal tedavisi oluyor. Burada işlem yapabildiğimiz çocuklarımıza işlem yapıyoruz. Yani her türlü işlem onlara da yapılıyor. Hani çok fazla ileri cerrahi işlemler, kaplamadır, o tarz şeyler yapılmıyor. Dolgu, kanal tedavisi, çekim işlemleri yapılabiliyor.
Dediniz ki çocuklarda diş fırçalarken bazen aileler geç öğretebiliyor, ondan kaynaklı da olabiliyor dediniz.
Evet. Evet.
Peki biz yetişkinler dişimizin daha beyaz olabilmesi için sürekli fırçalama durumuna gidiyoruz. Yanlış bir durum ama iyi bir diş rengi nasıl olmalıdır?
İyi bir diş rengi nasıl olmalı? Çok genel bir cevap aslında. Şu renk şu renk diye söylemek zor ama her insanın yüzüne de giden renk de tabii ki farklı. Ama diş rengi nasıl olmalı? Vallahi çok kesin bir cevabı yok yani.
Bir kırık beyaz olabilir.
Kesin bir cevabı yok.
Herkesin tabii yapısıyla da alakalı bir durum.
Bazı hastalarımız geliyor bize, kaplama yapıyoruz işte. Renk seçeceğiz mesela. Benimki diyor ki yani şu porselen gibi bembeyaz olsun istiyorum ben diyor. Kimisi diyor hafif sarı olsun, ben zaten sigara içiyorum renkli. Yani doğru bir renk diye bir şey yok. Hastanın o dişlerine, yüzüne giden renk neyse o rengi seçerken de birlikte o şekilde seçiyoruz.
Bizler o zaman şöyle yapmamak gerekiyor. Dişimizi daha çok beyazlatmak adına sürekli bir fırçalama ya da yanlış fırçalama yöntemine başvurmamak gerekiyor.
Evet. Yok. Tabii ki. Yani fırçalayayım da dişimin rengi açılsın, beyazlasın diye bir durum çok fazla yok.
Durum yok.
Ama ne kadar iyi fırçalarsak da o sararmalar, lekeler tabii ki önüne geçmiş oluruz. Ama ben fırçalayacağım, çürüğüm geçecek, dişimin rengi açılacak, öyle bir şey çok fazla yok.
Güzel. Peki şimdi biraz klinikten, muayenehanenizden bahsedelim.
Tabii ki.
Toplamda kaç ekibiniz var? Kaç oda olarak bulunuyor?
Şu an 2 hekimiz, 3 odamız var. İnşallah ilerleyen dönemde 3 hekime de çıkar sayımız. Yavaş yavaş büyüyerek devam ederiz inşallah. Şu an 3 odamız var. 2 hekim şeklinde devam.
Peki çalışma saati olarak baktığımızda hangi zaman diliminde hizmet veriyoruz?
Sabah 8.30, akşam 7 arası, haftanın 6 günü pazar hariç çalışıyoruz o şekilde.
Peki yurt dışından da gelen birçok hastalarımızın var olduğunu söylediniz.
Evet. Tabii ki.
Gidenin tekrar geri gelebilmesi için ziyaret de edilmeniz gerekiyor. Bu noktada gelemeyenler, yurt dışında olanlar online olarak sizinle bir görüşme sağlıyor mu? Bilgi verebiliyor musunuz?
Şimdi bize telefon numarasından WhatsApp üzerinden ulaşıyorlar. O şekilde ön bilgi verebiliyoruz ama tabii ki buraya bir gelin, filminize bir bakalım, bir görelim nedir. Yani uzaktan bilgi vermek de çok doğru değil. Şimdi hastanın filmini görmeden yorum yapmak çok zor. Bir filmini göreceğiz, iki ağız içinde de görmek lazım. Hani fotoğraf atayım bir bakın hocam gibi şeyler olabiliyor ama çok kesin bir cevap vermez. Yani genelde gelin burada bakalım, bilgi verelim şeklinde hastayı çağırıyoruz yani o şekilde.
Güzel. Peki tedavilere ek olarak başka neler söylemek istersiniz efendim?
Tedavi ek olarak başka ne söylemek isterim? Hastalara söyleyebileceğim en önemli şey, yani kendi bakımlarını iyi yapacaklar, ihmal etmeyecekler.
İhmal etmeyelim.
Sadece fırçalayayım yok yani hastalar diş ipi kullanan 10 hastam varsa biri belki kullanıyordur. Şimdi iki dişin arasında kaçan yemek artığını diş fırçasıyla temizlemeniz çok zor. Yani mutlaka onu diş ipiyle temizlemeniz lazım. Zaten bize gelen hastalarda da genelde iki dişin arasından, ara bölgelerden çürüme oluyor. O bölgelerde oluyor. Orayı da ancak diş ipiyle temizleyebilirsiniz. Bazı hastalar kullanmakta zorlanıyorum diyor.
Bu kürdanlar var. Ucunda diş ipi şeklinde olan kürdanlar var. Ben onu öneriyorum. Hani kullanmakta zorlanan hastalar o kürdan ipi şekli, diş ipi kürdan şeklinde olan kürdan alırlarsa hani onunla daha iyi, etkili bir temizlik yapabilirler.
Rahatlıkla temizleyebilirler.
Diş fırçası kesinlikle yeterli değil.
Peki sosyal medya adresleriniz ve bulunduğunuz yer tam olarak neresidir?
Bulunduğumuz yer aslında Aksaray halkına hitap etmek gerekirse bu Enerya'nın ilerisinde Hacı Hasanlı Camii'nin hemen yanı desem çoğu kişi bilir ama adres olarak Hacı Hasanlı Mahallesi, Gündoğdu Caddesi. Bu Hacı Hasanlı Camii'nin hemen yanındayız. Dediğim gibi sabah 8.30 akşam 7 arası açık kliniğimiz, hastalarımızı evet edebilirler.
Ziyaret edilebilir. Peki hocam, burada geçen bir gününüzü bizlerle paylaşabilir misiniz?
Tabii sabah geliyoruz. Hastalar zaten randevulu hastalar sırayla onları alıyoruz. Bir öğlen aramız, yemek aramız oluyor. Sonrası öğleden sonra tekrar devam. Hastaları muayene ediyoruz, işlemini yapıyoruz. Gün sonunda birlikte kapatıp çıkıyoruz.
Ayrılıyorsunuz değil mi?
Aynen.
Yeni güne merhaba demek için dinlenmeye gidiyorsunuz.
Tabii ki.
Peki sizleri bu alanda destekleyenler, her zaman yanınızda olanlar vardır.
Tabii ki.
Kimlere teşekkür etmek istersiniz?
Tabii bu süreçte eşim, annem, babam, o da burada <laughs> kendisi eşim. Annem, babam hep her zaman arkamızda oldular. Yani böyle bir yer açarken tabii ki insan yıpranıyor, uğraşıyorsunuz. Yanınızda olan kişiler gerçekten çok destek oluyorlar yani. Onların desteğiyle zaten oluyor bu işler. Onlara da buradan teşekkür edeyim.
Biz de sizin nezdinizde tüm ailenize selamlarımızı, sevgilerimizi iletmiş olalım. Özellikle değerli eşinize, değerli ekibinize.
Tabii ki.
Çünkü eşiniz aslında bir öğretmen ama sizin yanınızda dura dura o da biraz diş hekimliğine, değil mi, bilgilerini almış bulundu.
Biliyor. Biliyor. Yani şu an bir filme baksın, filmde <laughs> nerede çürük var, nerede kanal, nereye gerekiyor bilir. Yani anlar, filme bakınca anlar.
Ne güzel. Birbirinizi aslında iyi bir şekilde idare etmiş bulunuyorsunuz.
Tabii ki.
Hastalara iyi bir hizmet verebilmek adına.
Evet.
Buradan hastalarınıza, sizden hizmet almak isteyenlere neler söylemek istersiniz?
Neler söylemek isterim? Bir kere korkanlar için konuşayım öncelikle. Genelde hastalarımız çok korkuyor. Yani korkuları için zaten çok erteliyorlar. Gelsinler, korkacak hiçbir şey yok. Yani bir başlasınlar, görsünler, sonrası zaten gelecek, devam edecek. Korkmadan gelebilirler. 6 ayda bir mutlaka bir muayenelerini yaptırsınlar. Yani bu hem diş açısından hem masraf açısından. Hasta ilk başta bir dolgu aşamasında gelse dolgusu olacak, ücret daha az olacak. Biz dişe daha az müdahale edeceğiz. Bir dişe ne kadar az dokunursan o kadar iyi. Kendi ana dişin gibi hiçbir diş olamaz. Yani kendi dişine ne kadar az dokundurursan o kadar iyi. Hasta ilerlettiği zaman bu çürüğü kanala gidiyor. Daha fazla işlem yapıyorsun. Maliyeti artıyor. Sonrasında belki kanalda bile kurtaramayacaksın. O diş çekilecek. Oraya en güzel dişi de yaptırır. Hiçbir diş kendi ana dişin gibi olmaz. O yüzden korkmasınlar. Gelsinler bence. Ne kadar erken tedavi edersek o kadar onlar için de hem maliyet açısından hem dişin sağlığı açısından çok daha iyi.
Peki hocam, ek olarak ortodonti tedavileri uygulanıyor mu?
Var. Yapılıyor tabii ki.
Onun için de yine hekimlerimiz, uzman hekimlerimiz bulunuyor.
Uzman hekimimiz aynen o şekilde geliyor. O yine tedavilerini uyguluyor. Düzenli olarak o da yapılıyor burada.
Kaan hocamıza soralım. 10 yıl sonra kendinizi nerede görmek istersiniz?
Nerede görüyoruz? Çok çok düşünmedim ama burayı belki büyüterek devam edebiliriz.
Hedefler.
Burada 4 katlı bir bina. Daha fazla ünit, daha fazla koltuk atılabilir. Hani belki 10 yıl sonra ben diyebilirim ki belki ben hasta bakmam. Bir yerden sonra otururum. Yani hekim arkadaşlar <laughs> çalışır. O şekilde olabilir. Değilse biz çalışmaya devam her türlü.
O zaman geleceği şu an düşünmüyoruz, zaman gösterir diyoruz değil mi efendim?
Evet, evet, zaman gösterir.
Yaşam ve kariyer hayatınızda çok başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok memnun olduk efendim.
Ben de çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Sevgili izleyenler, bizler bugün sizlere Aksaray Merkez'den seslendik. Çok değerli diş hekimimiz Kaan hocamızla, Kaan Akduman Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştirdik.